Ekonomik Solar firması olarak geçen sene Bursa'nın Kestel bölgesinde bulunan villa için yedi kilowatt güneş paneli sisteminin kurulumunu tamamlamıştık. Fakat videomuzu yoğunluktan dolayı yayınlayamamıştık. Yıllık bakım için firma yetkilimiz ve ekibimiz projeyi ziyarete gittiler ve müşterimizle sohbet ettiler. İlk önce montajımızı inceledikten sonra röportaj bölümümüze de bakabilirsiniz. Projemizin montajına ilk önce güneş paneli ayaklarının yerinin belirlenmesi ve montajıyla başladık. Bu projemizde evin çatısı tam güney cepheli olmasına rağmen çatının üzerinde bulunan kuşluklardan dolayı farklı bir çalışma gerçekleştirdik. Güneş paneli konstrüksiyon çalışması yaparken uzun yıllarca altyapıda bakım çalışması gerektirmemesi ve konstrüksiyonda paslanma olmaması için alüminyum paslanmaz raylı profil kullanılmıştır. Ayrıca güneş panellerini hazırlamış olduğumuz raylı konstrüksiyona alüminyum paslanmaz orta tutucu ve sonlandırıcı ile montajı gerçekleştiriyoruz. Güneş paneli sistemlerinin montajını yaparken sağlamlıkla ilgili mutlaka bölgenin kar yükü, rüzgar şiddeti gibi etkenleri de göz önüne almalısınız. Bir de mutlaka çatının su yalıtımı da göz önünde bulundurulmalıdır. Bu sistem sayesinde müşterimiz bir evin temel ihtiyaçları olan televizyon, aydınlatma, buzdolabı, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, fırın gibi temel ihtiyaçları kullanabilecektir. Fakat bunun haricinde sistemde solar kolektör destekli ısı pompası da çalışacaktır. Böylece müşterimiz kış aylarında bu özel ısı pompası sayesinde evinin alttan ısıtma sistemini kullanabilecektir. Bu villa projemizde yüksek kaliteli ve endüstriyel santral uygulamalarında kullanılan C V T marka üç yüz yirmi watt gücünde yeni nesil monoperk güneş paneli kullanılmıştır. Yeni nesil monoperk güneş panelleri sayesinde hem verim maksimumda kullanılacak hem de çatının sınırlı alanında en yüksek güç sağlanacaktır. Sistemde güneş paneli açılarının farklı olması ve günün belli zamanlarında farklı güneş panellerine gölge düşeceği için güneş paneli kabloları üç ayrı ana hat olarak tasarlanmıştır. Bu ana hatlardan ikisi yüksek verimli Tommatech marka altmış amper M P P T şarj kontrol cihazına bağlanırken, günün ortalama en yüksek güç üreteceği güneş panelleri akıllı tam sinüs inverterin şarj kontrol cihazına girişi yapılmıştır. Bu sistemimizde Tommatech marka yeni nesil beş kilowatt akıllı tam sinüs inverter kullanılmıştır. Bu inverterle evde test aşamasında iki nokta iki kilowatt gücünde fırın, bir nokta üç kilowatt gücünde elektrikli ocak ve No Frost buzdolabı bile aynı anda rahatlıkla çalışmıştır. Güneş paneli sistemimizde villanın enerji ihtiyacını tam yirmi adet yüz amper gücünde yeni nesil Lextron marka nanokarbon jel akülerde depolayacak.
Nanokarbon jel aküler hem daha uzun ömürlü hem de sülfatlaşması çok daha az akülerdir. Böylece ömrü biraz daha uzundur. Müşterimiz bu akü grubu sayesinde ortalama on sekiz ila yirmi kilovata yakın enerji depolayabilecektir. Bu da ortalama bir evin enerji ihtiyacı için fazlasıyla yeterli bir güçtür. Kanalımıza abone olarak tüm videolarımızı takip edebilirsiniz.
Arkadaşlar akülerimiz ve invertörümüz burada. Şöyle şık bir montajını gerçekleştirdik sistemin. Birazdan size gösteririz. Burada evde ısı pompamız var. Isı pompamız devreye alıyor. Şu anda test aşamasındayız. Bugün maalesef hava biraz bulutlu, güneşli değil. Ama testlerimizi yapıyoruz. Şu anda güneş panellerinden gelenler, akülerin voltaj seviyesi ve sistemin çektiği şu anda beş binlik invertörün yüzde kırkını kullanıyoruz. Bu da iki kilowatt güce tekabül ediyor. Şu anda ısı pompamız çalıştığından dolayı iki bin watt güç tüketiyor. Şarj kontrol cihazlarını incelediğimizde şu anda akülerin seviyesi elli bir volt, elli iki volt seviyesinde. Şu anda beş yüz yirmi watt güneş paneli elektrik üretiyor. Aynı bu şekilde de burada da beş yüz otuz dört, beş yüz elli, beş yüz elli beş civarında değişiyor şu anda. Şu anda sistemimiz iyi çalışıyor. Güneş olsaydı muhtemelen ısı pompasını güneş panellerinden komple karşılayabilecektik. Bu arada ısı pompasının gücü artmaya devam ediyor iki nokta yirmi beşlerde. Yani bu dört kilowattlara kadar çıkacak ama akülerimiz şu anda çok iyi durumda, çok iyi dayanıyorlar. Testi geçecekler zaten. Arkadaşlar Erkin Bey'le de tanıştıralım sizi.
Ee, adım, adım Erkin Serkan.
Müşterimiz kendisi, hem birazdan fikir ve görüşlerini alırız.
Ee, evin sahibiyim. Ee, yerleşim alanlarından uzak olduğundan dolayı herhangi bir şekilde doğalgaz çalışmayacağına göre buralarda e, standart olarak ısı pompası kullanıyoruz. Bu Viessmann'ın en güçlü pompalarından on altı K V'lık bir çalışma. beş buçuk, beş buçuk, beş buçuk K V'lık ısıtıcısı var.
İsterseniz gösterin Erkin Bey.
Ee, şu anda pompa çalışıyor. Ee, iki üniteden oluşuyor. Bir tanesi iç ünite, dış ünite, e, rezervuar depo, dış kolektörlerden gelen e, güneş e, panelleri, e, su panellerinden gelen e, çalışma.
Ee, çatımızda onu ben size çatıya çıktığında göstereceğim arkadaşlar.
Bunlar ikisi
Ayrıyetten bir su kolektörleri var. Pardon, güneş kolektörleri var. İçerisine su gezdiriyor ve yukarıdaki borulardan sıcak suyu alıyor. Bu da in, dışarıdaki invertörlerin daha az çalışmasına ve e, buradaki su deposunun
invertörün daha az çalışmasına e, sıcak suyu kendisi e, kendi sağlıyoruz yukarıdan. İstediği zaman e, pompa e, sağlıyor. E, Yeterince olmadıkça güneş olmazsa pompa sağlıyor ısı, suyu. Şu anda ısılan kalorifer çalışıyor. Isı pompalarının en büyük özelliği e, mutlaka ve mutlaka yerden ısıtma istiyor. Yerden ısıtma olursa otuz dereceye kadar içerisini fırına kadar çevirebiliyor.
Bahsediyorum.
Arkadaşlar e, şu anda e, çatıdayız. Çatıda iki tür e, bir panel var, bir de kolektör var. Bunlar ikisi ısıtıcılar, su kolektörleri. Buradan geliyor. En hafif ışıkta ısınmaya gidiyor. Pahalı bir sistem no, ama e, çok güzel ısıtabiliyor. altmış beş yetmiş dereceye kadar gidebiliyor. Şu anda kırk derece ısı, e, su, e, sıcak suyum var. Hava dokuz derece.
Buradaki güneş panelleri birbirinden farklı arkadaşlar. Bunlar kolektör diye geçer. Genellikle su ısıtmada kullanılırlar. Bizim montajını yaptıklarımız da elektrik üretimiyle ilgilidir. Yani su ısıtmayla hiçbir alakası yok. Ee, ama iki sistem birbirinden güzel koordineli bir şekilde çalışıyor. Yani ortak noktalarda buluşmasalar bile en azından e, buradaki su kolektörü içerideki o su deposundaki e, sıcaklığı e, kendisi sağladığından dolayı bizim solar sistemden daha az enerji tüketmesini sağlıyor. Bir nevi elektrik tasarrufu yaptırıyor aslında bize. E, birazdan biz çıkacağız. Kendi e, yapmış olduğumuz sistemin bağlantılarını kontrol edeceğiz. Bir yıllık bakım için geldik aslında. Hem de Erkin Bey bizden memnun mu değil mi onu da bir soralım dedik. Sistemi rahat bir şekilde kullanabildi mi?
E,
Çünkü e, önemli bir kış geçirdik. Bursa'da e, bu sene ciddi bir kar yağışı oldu. Panellerin üzeri kardan da kaplandı. Yani orada elektrik kesildi mi Erkin Bey? Nasıldı?
dört gün, dört gün e, yirmi beş santimetre kar olmasına rağmen elektrik kesilmedi. yirmi tane akü rahat rahat yetti. E, tek bir şey vardı. E, kahve makinesini çalıştırmadı. Kahve makinesi de üç buçuk kahve, haberiniz olsun. E, normalde hiçbir şekilde etkisini görmedim. E, panellerden gelen e, az da olsa, karın altında da olsa e, yeterince e, şarj oldu. Yetti. dört gün üst üste kar olmasına rağmen hiçbir sıkıntı, elektrikle bir problemi kalmadı.
Yani buradaki solar sistem de biraz maliyetli bir sistem. Erkin Bey maliyetten kaçmadı. Yani normal evi besleyecek şekilde yirmi tane yüz amperlik bir akü yaklaşık yirmi kilowattlık enerji deposuna tekabül ediyor. E, bu da normal bir evi fazlasından besliyor. üç dört gün boyunca normal temel ihtiyaçlar, televizyon aydınlatma, buzdolabı, işte çamaşır makinesi gibi temel ihtiyaçlarda e, çok rahat kullanılabiliyor sistem. Ama tabii ki daha yüksek seviyede her gün çamaşır makinesi, bulaşık makinesi bir iki defa çalışırsa gene elektrik kesilebilirdi. Buradan uyaralım. E, ama onun dışında alttaki sistem gayet güzel çalışıyor. E, motorcu abi geçiyor. O da kurye kovalıyor. Buradan selam olsun. E, biz çıkalım Yusuf Bey'le. E, normal kontrollerimizi yapalım. Bağlantılarımızı kontrol edelim. Ondan sonra tekrardan videoya devam ederiz.
Abi sen normal mi?
E biz fotoğraf story çekmeye mi geldik? Sistem kontrolüne mi geldik beyler?
Ekibin fotoğraf çekimleri bittikten sonra devam edeceğiz inşallah kontrollere.
Sonra ben orada bir
Bütün kontrolleri yapıyoruz. Şu ana kadar sadece bir tane panelimize bir boşluk denk geldi. Şimdi Yusuf Bey onu tekrardan sıkıyor, gerginleştiriyor. Yusuf Bey, bir şey söylemek ister misin? Gayet güzel bir proje.
Bir yıl önce yapmış olduğumuz bir sistem. Müşterimiz gerçekten memnun. Ee, ısı pompası da kullanıyor burada. Tek şikayet olduğu konu e, kahve makinesini çalıştıramaması. O da normal zaten. üç buçuk kilowattlık bir kahve makinesi var.
Çatıdaki kontrollerimizi bitirdik arkadaşlar. Şu anda hala ısı pompası çalışıyor. Şu anda bakalım. dört kilowatt yük çekiyoruz. Akülerin voltajı kırk sekiz nokta yedilerde. Tabii yük arttıkça sistem düşmeye başlıyor. Şu anda sistemden seksen bir amper D C'de çekiliyor. Yani kırk sekiz volt üzerinden çekiliyor. Güneş panellerinden kırk yedi volt geliyor. Şu anda güneş panelleri aküye basamıyor çünkü ürettiği bütün elektriği yüke dağıtmaya çalışıyor. dört yüz otuz beş wattlık bir girişimiz var. M P P T'leri kontrol ettiğimizde altı yüz yirmilere kadar çıktılar ama güneş maalesef hala yok. Hani bugün kapalı olacak. Hatta öğleden sonra yağmur bekleniyordu Bursa ve çevresinde. Şu anda muhtemelen birazdan zaten ısı pompasını kapatacağız. Testimiz bittikten sonra. Güneş panelleri akşama kadar aküyü biraz daha şarj etmeye başlayacak. Aydınlatma ve televizyonda da daha yeterli olacaktır. Son kez bakalım. Şu an sistemimiz gerçekten dört dörtlük çalışıyor. beş binlik invertör kapasitesini yüzde seksen birini yüzde seksen ikisini kullanıyoruz şu anda. Bu da dört nokta bir kilowatt'a tekabül ediyor. dört nokta on bir kilowatt civarında. Sistemimiz bu şekilde. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.